Efendim, Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu akşamlar dileklerimizi sunuyoruz. Müthiş bir kampanyayla gerçekten herkesin biraz sonra anlattıktan sonra bu ürünü almak için telefonun başına koşacağı, eğer cep telefonuysa cep telefonundan ekranın altındaki numarayı çevirip bir an önce ben de bu üründen edinmek istiyorum diye arayacakları müthiş bir ürüne geldik. Şimdi ben öncelikle konuklarımız da var. Hoş geldiniz sizler de.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Siz daha önceden sihirli uzayan hortum seti duydunuz mu hiç? Böyle hortumdan haberiniz var mı? Gördünüz mü televizyonlarda?
Gördüm sanki.
Gördünüz. Şimdi bakın açacağız.
Canlı canlı göreceksin.
Reklam.
Değerli seyirciler, şimdi biliyorsunuz soğan, patates, salatalık, patlıcan ne oldu? Bir ara aldı başını gitti. Sonra ne yaptı devlet? Buna el koydu. Tanzim satışlarını çıkardı. Fiyatlar otomatikman hop 3'te 1'e düştü. Demek ki ucuza satılabiliyormuş. Şimdi bakın biz de ekranlarda bu uzayan hortum setini daha önceden çok kez satıldı. Çok da yüksek fiyatlara satıldı. Bir tanesini sattılar. O zaman işte 119 TL'ler, 129 TL'lere satıldı bir adedi. İşte biz de değerli seyirciler ekranda, bakın ekranda şu anda size tanzim satışı yapıyoruz. Ekranlarda tanzim satışının olduğu tek kanal burası. Ve ben şimdi size bir matematik hesabı yapmak istiyorum. Bakın burada şimdi bir tane hortumumuz var.
Ben açayım.
Onu açarken. Şimdi o hortumdan başlayacağız. Değerli seyirciler, ben değerli Yusuf kardeşime de teşekkür ediyorum bana yardımcı olduğu için. Bakın rengi de görülsün. Burada şimdi kaç metre olanı açtık biz? 10 metre olanı açtık. Şimdi ben bunu önce bir alabilir miyim açmadan? Şimdi bakın ben bir izin istiyorum sizden. Bakın şu yavaş yavaş yaklaşıyorum.
Bez.
Önce görürsün. Bakın değerli seyirciler. Burada yeşil bir hortum seti. Hortum görüyorsunuz. Şimdi ben değerli kardeşimden rica edeceğim. Bu hortum 10 metre ama suyu gördüğünde 30 metreye kadar uzuyor. Şimdi bakın şuraya bakar mısınız? Şimdi bakın burada bir parça var. Görünüyor mu? Bu parçayı görüyorsunuz. Şimdi normalde nalburlarda hortumun metresini 5 TL'ye satıyorlar. 10 metresi 50 TL, 30 metresi de 150 TL. Şimdi matematik hesabı yapıyoruz. Siz 30 metre hortum aldığınızda 150 TL para veriyorsunuz. Fakat hortumu musluğa takmak için size bu parçayı ayrı satıyorlar. Bakın bu parça ayrı. Bu parçanın değeri 7,5 TL. Ne oldu? 157,5. Şimdi ben yavaş yavaş yerime doğru gidiyorum. Bakın yerime doğru gidiyorum. 150 hesap yapıyoruz. Matematik hesabı. 157,5. Sonra size bakın şu parçayı, bunu da satıyorlar 7,5 TL'ye. Bu da musluğa takılıyor ki hortum otursun diye. Bu da 7,5 TL. Ne yaptı? 157,5, 165, 170 liraya yakın bir para yaptı. Sadece şu parçayı da aldığınız zaman. Şimdi bakın ben bunu da bu setin içinde bedava veriyoruz değerli seyirciler. Yani siz 5 TL'ye 10 metre, 50 metre, 30 metre hortum alıyorsunuz. 150 TL ödüyorsunuz ama bu parçalar için de ayrı para veriyorsunuz. Hesap artıyor. Biz bu hortumun içine bunları bedava verdik. Koyduk. Bu bir. Diğer parçası iki, geldik şimdi buna. Bu çok zevkli.
Çok güzel.
Bakın kameraman kardeşime gösteriyorum.
Şu parçayı bakın şöyle yakından alabilir miyiz? Bakın şunu görüyor musunuz? Bu fıskiyedir.
Bahçe mi sulayacaksınız?
Bakın fıskiye şöyle, elimde mikrofon var, tam şey yapamam ama şurada ayarları var. Bakın ayarları çeviriyorsunuz istediğiniz şekilde. Bakın ses geliyor mu? Evet, böyle bu fiskiyeyi 25 TL'ye satıyorlar bütün nalburlarda. Şimdi siz hortumları aldığınız zaman size bunu bedava veriyorlar mı? Vermiyorlar. Ne yaptı? Yaklaşık 165-170 TL yaptı. Bu da 25 TL'ye, bunu da koyduğumuz zaman minimum 190 TL'ye size 30 metre hortumu, 30 metre hortumu bu aparatlarla 190 TL'ye satıyorlar. Hazır mısın Türkiye? Türk televizyonlarında yapılan en büyük kampanyaya Doğru Adam Erdem olarak imza atıyorum. Bu fıskiye de dahil olmak üzere 10 metresi ama suyu görünce 30 metreye uzayan bu hortumu 109 TL'ye sizin kapınıza, evinize kadar oturduğunuz sıcak koltuğunuzdan bir telefon açacaksınız. 109 TL'ye göndereceğiz. Üstüne üstlük hazır buradayken söylemek istiyorum. Şimdi bakın stüdyo ortamını görüyorsunuz. Bu 10 metre Yusuf kardeşim elinde değil mi? O 10 metre olan değil mi bu? Evet. Bakın şu anda atın.
Hocam şöyle yere atıyorum. Hepsi bu kadar.
Evet bakın bu alkış gerektirecek bir kampanya.
Hepsi bu kadar.
Şu anda 30 metrelik hortum var yerde. 30 metre. 10 metre ama suyu görünce 30 metreye çıkıyor. Normalde ben bir gün inşallah kampanyalara devam ettiğimiz zaman buraya bir hortum getireceğim. Normal hortumu 5 TL metresi satılan 30 metrelik hortumu biz buraya koyduğumuz zaman inanın var ya şu stüdyoda yürüyecek yer kalmaz.
Sularım hepinizi.
O kadar yer kaplar. İşte size müthiş bir kampanya. Tabancasıyla, fıskiye tabancasıyla ve musluğa takılan, hortuma takılan aparatlarıyla birlikte 200 yaklaşık 200 TL gelen hortumu biz size 109 TL'ye gönderiyoruz. Şimdi bakın bunu gördünüz. Ben şimdi yavaş yavaş müsaadenizle geriye doğru gidiyorum. Biz de kampanya bitmez. Türkiye'yi ayağa kaldıracak müthiş bir kampanya imza atıyoruz. Heyecanlıyız, kusura bakmayın. Sizler de yorum yapabilirsiniz. Şimdi Yusuf kardeşim gel, değerli kardeşim yanıma, hortumu oraya koyduk. Şimdi biz zaten müthiş bir kampanyaya imza atıyoruz. Bunu 109 TL'ye gönderiyoruz. Bizim masamızda ben biraz daha hani kısasını alayım, bana uzun, o kadar uzun gitmez derseniz 5 metre olup 15 metreye uzayan var. Yine bütün aparatları yanında hediye olarak veriyoruz. Ayrıca 7,5 metre olup 22,5 metreye uzayan var. Onu da yine bütün aparatlarıyla veriyoruz. 5 metre olup 15 metreye uzayan 89 TL. 7,5 metre olup 22,5 metreye uzayan 99 TL. Bütün aparatlar içinde zaten diğeri 109 TL anlattık. Peki kampanyada hediyeler bitti mi? Bitmedi. Türkiye sıkı durun. Evet, burada bütün değerli konuklarımızla birlikte Doğru Adam Erdem olarak Türk televizyonlarındaki en büyük kampanyaya imza atıyorum. Ve yanında başka hediyeleri de bedava veriyorum. Bedava bedava. Bakın, bakın bedava ona gelmedim daha.
Neymiş?
Şok olacaksınız.
Merak.
Daha bunları bakın zaten 190-200 TL'lik hortumu 109 TL'ye verdik. Hem de mini minnacık yerde de görüyorsunuz hiç yer kaplamıyor. Ama biz başka hediyeler de vererek gerçekten büyük bir rekora imza atıyoruz. Şimdi bakın değerli Yusuf kardeşimden de rica ediyorum. Bakın bu eldiven.
Bu eldiveni de biz bu setin içinde bedava, bedava, bunu da bedava veriyoruz. 10-15 TL değerinde bir eldivendir. Bahçıvan eldiveni bedava. Şimdi geldik diğer ürünümüze. Bakın. Şimdi dün akşam bir kanalda gördüm. İşte budama makası, testeresi falan satıyorlar. Fiyatlar gösteriyorlar. Bunun birazcık daha büyük olan bahçe makasının internet üzerinden fiyatını açmışlar. 220 TL olduğunu ben gördüm. Mutlaka sizler de bir şekilde zaplarken ekranda dikkat etmişsinizdir. Fakat bizim öyle atmasyonla işimiz olmaz. 30-35 TL değerindeki bu bahçe makasını da yine bu hortumun yanında bedava, bedava, bedava veriyoruz.
Çok iyi.
Ben böyle konuşunca hep alkış bekler gibi oluyorum. Çünkü gerçekten televizyonlarda yapılabilecek en büyük kampanya yapıyoruz.
Hocam, hayır, niye alkışlamadılar? Millet şok oldu.
Aynen.
Aynen.
Nasıl alkışlasın?
Sen bu şoka alıştın ama kaç günden beri. İlk zaman sen de çok şok olmuştun.
İnsanlar şimdi şaşırıyor.
Biz alıştık.
Şimdi evet, şu anda 30 metrelik hortum var şu anda.
Yerde 30 metre hortum var ama.
Ya ben sana bir şey rica edeceğim. Lütfen onu bir alabilir miyiz? Bir alabilir miyiz?
Hayır, 30 metre hortumun ağırlığını düşününce.
Hatta sizden de rica ediyorum. Şunu bir karşılıklı açar mısınız? Sevgili seyircilerimiz görsünler. Bakın 30 metre yürüyemiyorsunuz. O hortum yerdeyken ayağınız takılıyor.
Evet.
Yere düşüyorsunuz. Yaralanmalara sebep oluyor. Yani birçok da yer kaplıyor. İşte 30 metre hortum. Burada görüyorsunuz. 30 metre. 30 metre. Hanımefendi olarak sizden de bir yorum alalım.
Burası kaç metredir? 10 metre falandır burası herhalde.
Siz de şoktasınız değil mi? 30 metre hortum şu anda.
Reklam başlamadan önce demiştim ya, tam da ihtiyacım olan şey.
O zaman size bir tane göndereceğiz. Şimdi hediyeler de burada.
<laughs> İnşallah.
Bakın bu aparatları da bedava veriyoruz.
Ya benim bahçem falan yok ama balkon falan yıkamaya.
Yok sen gelme.
Balkon yıkayabilirsiniz. Evinizin camını yıkayabilirsiniz.
8
Her taraf, bir de şu bakın. Şimdi bakın. Değerli seyirciler.
Bahçeli evim olduğunda inşallah.
Şurası tamamen iç tarafı silikon malzemeden yapılma bir hortumdur. Dış kısmı da tabi branda bezinden yapılmadır.
Bunda yırtılma, kopma falan olur mu?
Asla kopmaz.
Hı.
Hani ben bunu uygun fiyat alıyorum ya, iki kere kullandım, çekiştirdim, mekiştirdim, patlar, çatlar, kırılır. Asla öyle bir şey olmaz. Branda bezi. Branda bezi, iç kısmında silikon ve sihirli bir hortum bu. Şimdi her eve lazım bu. Her eve lazım sevgili seyirciler. Muhakkak almalısınız. Başka hiçbir ekranda bu kampanyayı göremezsiniz. Şimdi hazırsanız ben sizlerden bir alkış daha rica edeceğim. Yine Türk televizyonlarında en büyük, en büyük kampanyaya imza attığımız bir başka hediyesini daha bu setin içinde veriyorum sizlere. İşte bakın.
Dur hocam, yavaş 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 dur, yavaş.
Dur yavaş yavaş. <laughs>
Zaten bunu duyan gerisini almak istiyor.
Ya şimdi inanın hepsini bir kenara koyun. Sadece şimdi vereceğimiz hediyeyi 99 TL yıllarca televizyonlarda sattılar. Siz muhakkak belki görmüşsünüzdür siz de.
Gördüm gördüm bundan.
Tasarruflu. Bakın şurada yavaş yavaş. Hatta ben senden rica edeceğim. Sen elin daha rahat.
Evet, şöyle net gösterelim arkadaşlar.
Bakın televizyonlarda, bütün kanallarda sadece bir tekini 99 TL'ye sattıkları su faturalarından %20 bizi tasarruf etmemizi sağlayan ve aynen öyle.
Değil mi? Gerçek mi?
Aynı zamanda içindeki volkanik taşlar, bakın hem aşağısında hem yukarısında volkanik taşlar var. Bu volkanik taşlar dolayısıyla suyu kireçten arındıran Sudaki ağır metalleri eleyerek, sudaki pislikleri eleyerek sizin daha şeffaf, daha temiz suda yıkanmanızı, dolayısıyla saçlarınızın daha parlak, daha canlı olmasını da sağlayacak olan ve su faturalarında da %20'ye varan tasarruf sağlayacak olan ve açtığınız zaman spiral hortuma taktığınızda hani bunun yine şovunu yaptılar kanallarda 5 metreye kadar da suyu <laughs> fışkırtma özelliğine sahip bu tasarruflu duş başlığını size bu setin içinde bedava, bedava, bedava veriyoruz.
Oo. Yusuf Bey'in saçı yok ama bana
Bu da alkışlanacak bir şey.
çok iyi.
Verdik gidiyoruz, evet.
<laughs>
Her şey bedava bizde.
Ya buna bayıldım, çok şık.
Yani ben sizden bir yorum almak istiyorum.
Güzel.
Bir hanımefendi olarak.
Şimdi
Bayıldım buna.
Bayıldınız değil mi?
Evet.
Nasıl bir kampanya yapıyoruz?
görebiliyor musunuz? Yani
Bu suyu şey değil mi bu bildiğimiz su ayzesi.
Evet, bakın burada tabii bakın şimdi görünmüyor.
iğne ucu kadar, iğne ucu kadar
Evet, bayağı
İçindeki delikler görünmüyor.
delikleri var.
Buna hani bir adı var ama onu da söylerim. Özelliği zaten o su oradan geçerken 5 metre yakın suyu atıyor.
arıtıyor.
Çok değerli ve çok güzel bir ürün. Her evde.
Evet, şöyle ben evde kovaya suyu koyuyorum, birkaç gün bekliyor hani bir şey yıkamak için veya ekstradan su bulunsun diye.
%20 karlısınız.
Kovanın rengi açık bir renk kova ve sarıya dönüyor renk.
Hemen alacaksınız bunu.
Yani biz suyu temiz zannediyoruz ama gerçekten temiz değil. Yani suyu arıtıyorsa süper bir şey.
Aynen, aynen. Suyu arıtmayı bırakın. Sudan tasarruf sağlıyor. Ötekini siz çok açtığınız halde daha geç bırakın, bu daha çabuk da dolduruyor.
Çok iyi. Sağ ol, evet.
Suyu da temizliyor. Şimdi bakın değerli seyirciler. Değerli Yusuf kardeşimin elinde görüyorsunuz. Bakın şu anda bu tasarruflu duş başlığını yakın zamanda bir arkadaşımızla konuştuk. Dedi ki ben de ürün satıyorum dedi. Ama dedi ben dedi bu ürünü satacağım, bir tanesini 99 TL'ye satacağım. Siz nasıl oluyor da bu hortum setinin yanında bütün o diğer aparatları, bahçe makası, eldiveni, bu tasarruflu duş başlığıyla birlikte bunu bu fiyata nasıl veriyorsunuz diye bana sordu.
Doğru Erdem. Doğru Erdem. Yaparsa bu kampanyayı satabiliyor.
Doğru adam Erdem olarak.
Satabiliyor.
Doğru adam Erdem olarak. Değerli seyirciler, tanzimse işte alın size gerçek tanzim pazarı biz burada kurduk.
Son 30 saniye.
5 metre olup 15 metreye uzayanı 89 TL artı 10 TL kargo bedeline. Ondan sonra 7,5 metre olup 22,5 metreye uzayanı da 99 TL artı 10 TL kargo bedeline. 10 metre olup 30 metreye uzananı da 109 TL artı 10 TL kargo bedeline, yanında bütün hediyeleriyle, bakın zaman bitti diyor, bitiriyor muyuz?
Bedava, bedava, bedava dedik, kampanyamız başladı sevgili dostlar.
Bütün aparatları birlikte size gönderiyoruz. Doğru adam Erdem olarak hepinize hayırlı uğurlu olsun. İyi akşamlar efendim. Tekrar görüşmek üzere. Efendim, Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu akşamlar dileklerimizi sunuyoruz. Müthiş bir kampanyayla gerçekten herkesin biraz sonra anlattıktan sonra bu ürünü almak için telefonun başına koşacağı, eğer cep telefonuysa cep telefonundan ekranın altındaki numarayı çevirip bir an önce ben de bu üründen edinmek istiyorum diye arayacakları müthiş bir ürüne geldik. Şimdi ben öncelikle konuklarımız da var. Hoş geldiniz sizler de.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Siz daha önceden sihirli uzayan hortum seti duydunuz mu hiç? Böyle hortumdan haberiniz var mı? Gördünüz mü televizyonlarda?
Sanki gördüm sanki.
Gördünüz. Şimdi bakın açacağız.
Canlı canlı göreceksin.
Reklam.
Değerli seyirciler, şimdi biliyorsunuz soğan, Patates, salatalık, patlıcan ne oldu? Bir ara aldı başını gitti. Sonra ne yaptı devlet? Buna el koydu. Tanzim satışlarını çıkardı. Fiyatlar otomatikman hop 3'te 1'e düştü. Demek ki ucuza satılabiliyormuş. Şimdi bakın biz de ekranlarda bu uzayan hortum setini daha önceden çok kez satıldı. Çok da yüksek fiyatlara satıldı. Bir tanesini sattılar. O zaman işte 119 TL'ler, 129 TL'lere satıldı bir adedi. İşte biz de değerli seyirciler ekranda, bakın ekranda şu anda size tanzim satışı yapıyoruz. Ekranlarda tanzim satışının olduğu tek kanal burası. Ve ben şimdi size bir matematik hesabı yapmak istiyorum. Bakın burada şimdi bir tane hortumumuz var.
Ben açayım.
Onu açarken. Şimdi o hortumdan başlayacağız. Değerli seyirciler, ben değerli Yusuf kardeşime de teşekkür ediyorum bana yardımcı olduğu için. Bakın rengi de görülsün. Burada şimdi kaç metre olanı açtık biz? 10 metre olanı açtık. Şimdi ben bunu önce bir alabilir miyim açmadan? Şimdi bakın ben bir izin istiyorum sizden. Bakın şu yavaş yavaş yaklaşıyorum.
Bez
Önce görürsün. Bakın değerli seyirciler. Burada yeşil bir hortum seti. Hortum görüyorsunuz. Şimdi ben değerli kardeşimden rica edeceğim. Bu hortum 10 metre ama suyu gördüğünde 30 metreye kadar uzuyor. Şimdi bakın şuraya bakar mısınız? Şimdi bakın burada bir parça var. Görünüyor mu? Bu parçayı görüyorsunuz. Şimdi normalde nalburlarda hortumun metresini 5 TL'ye satıyorlar. 10 metresi 50 TL, 30 metresi de 150 TL. Şimdi matematik hesabı yapıyoruz. Siz 30 metre hortum aldığınızda 150 TL para veriyorsunuz. Fakat hortumu musluğa takmak için size bu parçayı ayrı satıyorlar. Bakın bu parça ayrı. Bu parçanın değeri 7,5 TL. Ne oldu? 157,5. Şimdi ben yavaş yavaş yerime doğru gidiyorum. Bakın yerime doğru gidiyorum. 150 hesap yapıyoruz. Matematik hesabı. 157,5. Sonra size bakın şu parçayı, bunu da satıyorlar 7,5 TL'ye. Bu da musluğa takılıyor ki hortum otursun diye. Bu da 7,5 TL. Ne yaptı? 157,5, 165, 170 liraya yakın bir para yaptı. Sadece şu parçayı da aldığınız zaman. Şimdi bakın ben bunu da bu setin içinde bedava veriyoruz değerli seyirciler. Yani siz 5 TL'ye 10 metre 50 metre, 30 metre hortum alıyorsunuz. 150 TL ödüyorsunuz ama bu parçalar için de ayrı para veriyorsunuz. Hesap artıyor. Biz bu hortumun içine bunları bedava verdik. Koyduk. Bu bir. Diğer parçası iki, geldik şimdi buna. Bu çok zevkli.
çok güzel.
Bakın kameraman kardeşime gösteriyorum. Şu parçayı bakın şöyle yakından alabilir miyiz? Bakın şunu görüyor musunuz? Bu fıskiyedir.
Bahçe mi sulayacaksınız?
Bakın fıskiye şöyle elinde mikrofon var, tam şey yapamam ama şurada ayarları var. Bakın ayarları çeviriyorsunuz istediğiniz şekilde. Bakın ses geliyor mu? Evet, böyle bu fiskiyeyi 25 TL'ye satıyorlar bütün nalburlarda. Şimdi siz hortumları aldığınız zaman size bunu bedava veriyorlar mı? Vermiyorlar. Ne yaptı? Yaklaşık 165-170 TL yaptı. Bu da 25 TL'ye, bunu da koyduğumuz zaman minimum 190 TL'ye size 30 metre hortumu, 30 metre hortumu bu aparatlarla 190 TL'ye satıyorlar. Hazır mısın Türkiye? Türk televizyonlarında yapılan en büyük kampanyaya Doğru Adam Erdem olarak imza atıyorum. Bu fıskiye de dahil olmak üzere 10 metresi ama suyu görünce 30 metreye uzayan bu hortumu 109 TL'ye sizin kapınıza, evinize kadar oturduğunuz sıcak koltuğunuzdan bir telefon açacaksınız. 109 TL'ye göndereceğiz. Üstüne üstlük hazır buradayken söylemek istiyorum. Şimdi bakın stüdyo ortamını görüyorsunuz. Bu 10 metre Yusuf kardeşim elinde değil mi? O 10 metre olan değil mi bu? Evet. Bakın şu anda atın.
Hocam şöyle yere atıyorum. Hepsi bu kadar.
Evet bakın bu alkış gerektirecek bir kampanya.
Hepsi bu kadar.
Şu anda 30 metrelik hortum var yerde. 30 metre. 10 metre ama suyu görünce 30 metreye çıkıyor. Normalde ben bir gün inşallah kampanyalara devam ettiğimiz zaman buraya bir hortum getireceğim. Normal hortumu 5 TL metresi satılan 30 metrelik hortumu biz buraya koyduğumuz zaman inanın var ya şu stüdyoda yürüyecek yer kalmaz.
Sularım hepinizi.
O kadar yer kaplar. İşte size müthiş bir kampanya. Tabancasıyla, fıskiye tabancasıyla ve musluğa takılan, hortuma takılan aparatlarıyla birlikte 200 yaklaşık 200 TL gelen hortumu biz size 109 TL'ye gönderiyoruz. Şimdi bakın bunu gördünüz. Ben şimdi yavaş yavaş müsaadenizle geriye doğru gidiyorum. Biz de kampanya bitmez. Türkiye'yi ayağa kaldıracak müthiş bir kampanya imza atıyoruz. Heyecanlıyız, kusura bakmayın. Sizler de yorum yapabilirsiniz. Şimdi Yusuf kardeşim gel, değerli kardeşim yanıma, hortumu oraya koyduk. Şimdi biz zaten müthiş bir kampanyaya imza atıyoruz. Bunu 109 TL'ye gönderiyoruz. Bizim masamızda ben biraz daha hani kısasını alayım, bana uzun, o kadar uzun gitmez derseniz 5 metre olup 15 metreye uzayan var. Yine bütün aparatları yanında hediye olarak veriyoruz. Ayrıca 7,5 metre olup 22,5 metreye uzayan var. Onu da yine bütün aparatlarıyla veriyoruz. 5 metre olup 15 metreye uzayan 89 TL. 7,5 metre olup 22,5 metreye uzayan 99 TL. Bütün aparatlar içinde zaten diğeri 109 TL anlattık. Peki kampanyada hediyeler bitti mi? Bitmedi. Türkiye sıkı durun. Evet, burada bütün değerli konuklarımızla birlikte Doğru Adam Erdem olarak Türk televizyonlarındaki en büyük kampanyaya imza atıyorum. Ve yanında başka hediyeleri de bedava veriyorum. Bedava bedava. Bakın, bakın bedava ona gelmedim daha.
Neymiş?
Şok olacaksınız.
Merak.
Daha bunları bakın zaten 190-200 TL'lik hortumu 109 TL'ye verdik. Hem de mini minnacık yerde de görüyorsunuz hiç yer kaplamıyor. Ama biz başka hediyeler de vererek gerçekten büyük bir rekora imza atıyoruz. Şimdi bakın değerli Yusuf kardeşimden de rica ediyorum. Bakın bu eldiven. Bu eldiveni de biz bu setin içinde bedava, bedava, bunu da bedava veriyoruz. 10-15 TL değerinde bir eldivendir. Bahçıvan eldiveni bedava. Şimdi geldik diğer ürünümüze. Bakın. Şimdi dün akşam bir kanalda gördüm. İşte budama makası, testeresi falan satıyorlar. Fiyatlar gösteriyorlar. Bunun birazcık daha büyük olan bahçe makasının internet üzerinden fiyatını açmışlar. 220 TL olduğunu ben gördüm. Mutlaka sizler de bir şekilde zaplarken ekranda dikkat etmişsinizdir. Fakat bizim öyle atmasyonda işimiz olmaz. 30-35 TL değerindeki bu bahçe makasını da yine bu hortumun yanında bedava, bedava, bedava veriyoruz.
Çok iyi.
Ben böyle konuşunca hep alkış bekler gibi oluyorum. Çünkü gerçekten Televizyonlarda yapılabilecek en büyük kampanya yapıyoruz.
Hocam, vay niye alkışlamadılar? Millet şok oldu.
Aynen.
Aynen.
Nasıl alkışlasın?
Sen bu şoka alıştın ama kaç günden beri. İlk zaman sen de çok şok olmuştun.
İnsanlar şimdi şaşırıyor.
Siz alıştınız.
Yerde 30 metre hortum var ama.
Evet, şu anda 30 metrelik hortum var şu anda. Ya ben sana bir şey rica edeceğim. Lütfen onu bir alabilir miyiz? Bir alabilir miyiz?
Hayır, 30 metre hortumun ağırlığını düşünmüyor.
Hatta sizden de rica ediyorum. Şunu bir karşılıklı açar mısınız? Sevgili seyircilerimiz görsünler. Bakın 30 metre yürüyemiyorsunuz. O hortum yerdeyken ayağınız takılıyor.
Evet.
Yere düşüyorsunuz. Yaralanmalara sebep oluyor. Yani birçok da yer kaplıyor. İşte 30 metre hortum. Burada görüyorsunuz. 30 metre. 30 metre. Hanımefendi olarak sizden de bir yorum alalım.
Burası kaç metredir? 10 metre falandır burası herhalde.
Siz de şoktasınız değil mi? 30 metre hortum şu anda.
Reklam başlamadan önce demiştim ya, tam da ihtiyacım olan şey.
O zaman size bir tane göndereceğiz. Şimdi hediyeler de burada.
<laughs> İnşallah.
Bakın bu aparatları da bedava veriyoruz.
Yani benim bahçem falan yok ama balkon falan yıkamaya.
Yok sen gelme.
Balkon yıkayabilirsiniz.
Sevgisi.
Evinizin camını yıkayabilirsiniz. Her taraf, bir de şu bakın. Şimdi bakın. Değerli seyirciler.
Bahçeli evim olduğunda inşallah.
Şurası tamamen iç tarafı silikon malzemeden yapılma bir hortumdur. Dış kısmı da tabi branda bezinden yapılmadır.
Bunda yırtılma, kopma falan oluyor mu?
Asla kopmaz.
Hı.
Hani ben bunu uygun fiyat alıyorum ya, iki kere kullandım, çekiştirdim, mekiştirdim, patlar, çatlar, kırılır. Asla öyle bir şey olmaz. Branda bezi. Branda bezi, iç kısmında silikon ve sihirli bir hortum bu. Şimdi her eve lazım bu. Her eve lazım sevgili seyirciler. Muhakkak almalısınız. Başka hiçbir ekranda bu kampanyayı göremezsiniz. Şimdi hazırsanız ben sizlerden bir alkış daha rica edeceğim. Yine Türk televizyonlarında en büyük, en büyük kampanyaya imza attığımız bir başka hediyesini daha bu setin içinde veriyorum sizlere. İşte bakın.
Dur hocam yavaş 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 yavaş.
Dur yavaş yavaş. <laughs>
Zaten bunu duyan gerisini almak istiyor.
Ya şimdi inanın hepsini bir kenara koyun. Sadece şimdi vereceğimiz hediyeyi 99 TL yıllarca televizyonlarda sattılar. Siz muhakkak belki görmüşsünüzdür siz de.
Gördüm gördüm bundan.
Tasarruflu. Bakın şurada yavaş yavaş. Hatta ben senden rica edeceğim. Sen elin daha rahat.
Evet şöyle net gösterelim arkadaşlar.
Bakın televizyonlarda, bütün kanallarda sadece bir tekini 99 TL'ye sattıkları su faturalarından %20 bizi tasarruf etmemizi sağlayan ve aynen öyle.
Değil mi? Gerçek mi?
Aynı zamanda içindeki volkanik taşlar, bakın hem aşağısında hem yukarısında volkanik taşlar var. Bu volkanik taşlar dolayısıyla suyu kireçten arındıran, sudaki ağır metalleri eleyerek, sudaki pislikleri eleyerek sizin daha şeffaf, daha temiz suda yıkanmanızı, dolayısıyla saçlarınızın daha parlak, daha canlı olmasını da sağlayacak olan ve su faturalarında da %20'ye varan tasarruf sağlayacak olan ve açtığınız zaman spiral hortuma taktığınızda, hani bunun yine şovunu yaptılar kanallarda, 5 metreye kadar da suyu <laughs> fışkırtma özelliğine sahip bu tasarruflu duş başlığını size bu setin içinde bedava, bedava, bedava veriyoruz.
Oo. Yusuf Bey'in saçı yok ama bana
Bu da alkışlanacak bir şey.
çok iyi.
Verdik gidiyoruz evet.
<laughs>
Her şey bedava bizde.
Ya buna bayıldım, çok şık.
Yani ben sizden bir yorum almak istiyorum.
Güzel.
Bir hanımefendi olarak.
Şimdi
Bayıldım buna.
Bayıldınız değil mi?
Evet.
Nasıl bir kampanya yapıyoruz?
görebiliyor musunuz?
Bu suyu şey değil mi? Bu bildiğimiz su ayzesi.
Evet, bakın burada tabii bakın şimdi görünmüyor.
İğne ucu kadar, iğne ucu kadar
Evet, bayağı
İçindeki delikler görünmüyor.
delikleri var.
Buna hani bir adı var ama onu da söylerim. Özelliği zaten o su oradan geçerken 5 metreye yakın suyu atıyor.
arıtıyor.
Çok değerli ve çok güzel bir ürün. Her evde.
Evet, şöyle ben evde kovaya suyu koyuyorum. Birkaç gün bekliyor. Hani bir şey yıkamak için veya ekstradan su bulunsun diye.
%20 karlısınız.
Kovanın rengi açık bir renk kova ve sarıya dönüyor renk.
Hemen alacaksınız bunu.
Yani biz suyu temiz zannediyoruz ama gerçekten temiz değil. Yani suyu arıtıyorsa süper bir şey.
Aynen, aynen. Suyu arıtmaya bırakın. Sudan tasarruf sağlıyor. Ötekini siz çok açtığınız halde daha geç durarken bu daha çabuk da dolduruyor.
Çok iyi. Sağ ol, evet.
Suyu da temizliyor. Şimdi bakın değerli seyirciler. Değerli Yusuf kardeşimin elinde görüyorsunuz. Bakın şu anda bu tasarruflu duş başlığını yakın zamanda bir arkadaşımızla konuştuk. Dedi ki ben de ürün satıyorum dedi. Ama dedi ben dedi bu ürünü satacağım. Bir tanesini 99 TL'ye satacağım. Siz nasıl oluyor da bu hortum setinin yanında bütün o diğer aparatları, bahçe makası, eldiveni, bu tasarruflu duş başlığıyla birlikte bunu bu fiyatı nasıl veriyorsunuz diye bana sordu.
Doğru Erdem. Doğru Erdem. Yaparsa bu kampanyayı satabiliyor.
Doğru adam Erdem olarak.
Satabiliyor.
Doğru adam Erdem olarak. Değerli seyirciler, tanzimse işte alın size gerçek tanzim pazarı biz burada kurduk.
Son 30 saniye.
5 metre olup 15 metreye uzayanı 89 TL artı 10 TL kargo bedeline. Ondan sonra 7,5 metre olup 22,5 metreye uzayanı da 99 TL artı 10 TL kargo bedeline. 10 metre olup 30 metreye uzananı da 109 TL artı 10 TL kargo bedeline yanında bütün hediyeleriyle, bakın zaman bitti diyor, bitiriyor muyuz?
Bedava, bedava, bedava dedik, kampanyamız başladı sevgili dostlar.
Bütün aparatlarla birlikte size gönderiyoruz. Doğru adam Erdem olarak hepinize hayırlı uğurlu olsun. İyi akşamlar efendim. Tekrar görüşmek üzere.